Çok merak ettim seni.
Yapma ya. Sahi.
Ablan ne zamandır seni arıyor. Hadi geç üzme ablanı. Şadiyem, ben sizin iyi olduğunuzu bileyim yeter. Sonra gideceğim, bir daha da hiç karşınıza çıkmayacağım. Hadi üzme ablanı, geç 5 dakika. Hadi.
5 dakika durup gideceğim. Yoksa gene kaçarım. Öldür Allah da kimse bulamaz beni.
Tamam.
Ne demeye getirdin ki bu adamı bu gece?
Kafam ya benim, ben nereden bileyim böyle olacağını ya? Babasının yanında kendine çeki düzen verir dedim. Öyle çıkar Narin'in karşısına dedim.
Neyse ben kaçtım. Aile baş başa rahatça görüşsün. Bu arada sana da Allah kolaylık versin.
Ben de gireyim içeri, çarşı pazar karışmadan. Eyvallah abi.
Ne oldu?
Bırakalım uyusun. Korkuyorum peşimdeler falan diyor. Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum.
Kim peşindeymiş ya?
İlgi çekmeye çalışıyor, aldırma.
Bir de bu mu çıktı şimdi? Kaçırdı keçileri iyice bu.
Dur biraz dinlensin şu anda, üzerine gitmeyelim. Sen de üzme kendini, düzelecek.
Düzelecek mi Fırat ya? Düzelecek mi? İyice kötüye gidiyor.
Asmayın canım suratınızı. Bütün aile toplandık işte, kutlayalım bunu.
5 dakikam var Moskov Recep. Aha da saate baktım.
Kızım...
Ne kızın? Kızımızın yok senin. Ne de, ne diyeceksen de hadi.
Annenle Mehmet'i sen mi şey ettin kızım?
Ne? Ne?
Öldürdün.
Ya ne diyorsun sen ya?
Ne diyorsun abi, daha bir şey değişmedik.
Annenlerin cenazesinde Ümmü'ye ben öldürdüm deyip ağlayıp sızlayıp gitmişsin Şadiye. Hı?
Ya başka bir şey. Başka bir şey vardı orada yani. Başka bir şey olduğu için de bir bakıma ben öldürdüm.
Ne yaptın Şadiye? Ne yaptın? Şadiye. Ne diyorsun Şadiye? Soba zehirlenmesi değil miydi? Öyle demişlerdi. Şadiye ne yaptın?
Gelirken Narin'i aradım. Kızların durumunu bir sorayım diye.
Hı.
Oğlum Şadiye'yi bulmuşlar.
Efe abi çok iyi, çok sevindim de bu Şadiye'nin Deniz'in kankasının kardeş çıkması da yani. Bir o eksikti, tam oldu hani ilişkimizde maşallah.
Şimdi ne yapacaksın? Her gün yüz yüze geleceksiniz. Narin kardeşini buldu bırakmaz. Deniz'le günde 30 kere görüşecekler. Görüşmezlerse olmaz.
Ya orası öyle de ben bulaşmam artık onlara. Sıkıldım abi. O evde aksiyon bitmiyor ki. Her gün bir vukuat var. Hop inip hop kalkıyor. O ırmak cadısı ülkeye döndü döneli. Yok yok çok iyi oldu ya vallahi ama tuz biber oldu Şadiye'nin de gelişi. Artık biz böyle tepe taklak gideriz Deniz'de maşallah.
Ya bir şekilde bir ayarı bulunursan merak etme. Sen sakin olacaksın. Deniz'le çok fazla kavga etmeyeceksin, tamam?
Neyse sen bizi boş ver. Siz Yalıköy'den döndüğünüzden beri görüşmüyorsunuz.
Bu Sermet devesi yüzünden Narin biraz uzak tutuyor beni. Yalnız o Sermet'e pabucunu ters giydireceğim bak görürsün. Çok güzel planlarım var. İçeri alacaklar ama böyle özel bir hapishaneye alacaklar arkadaşı. Az kaldı.
Ne yapacaksın sen bir anlatsana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.